Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Ben Yasemin, umarım çok iyisinizdir sevgili dostlarım. Bugün yine sizlerle özel bir açılım yapacağız ballarım. Aklınızdaki kişi sizi tamamen kaybettiğini anlarsa size karşı bir pişmanlığı olur mu? Kaybetme korkusu olur mu? Ne yaşayacak duygu anlamında, düşünce anlamında, İçinde ne fırtınalar kopacak bunu soracağız canlarım. Zamansız bir zamana niyetle bu okumayı gerçekleştireceğim. Kanalıma abone olan, bu gönderiyi beğenen, yorum yazan, etkileşim yaratan sevgili kardeşlerime niyetle bu okumamı gerçekleştireceğim canlarım. Bu arada <laughs> bugün bu evde son videomuz olacak canlarım. Allah izin verirse şayet yarından itibaren kendi evimde, <laughs> kendi çalışma alanımda evet yeni videolarımızı orada çekeceğiz. Fidel de olacak Allah'ın izniyle. Tabii keyfi yeterse, masaya gelirse onunla beraber yine eski düzen devam edip gideceğiz canlarım. Valla bir ay boyunca gerçekten çok yoruldum. Gücüm yettiğince bir şeyler yapmaya çalıştım. Hem sizler için hem de patili dostlarımız için. Eğer bir hatam, bir kusurum olduysa affola <laughs> diyorum canlarım. Şimdi evet, aklınızdaki kişi sizi gerçekten kaybederse kaybetme korkusu yaşayacak mı? Ve sizin için bir çabası olacak mı? Bunları soracağız ballarım. Şimdi öncelikle enerjilerinize bakayım. Aklınızdaki kişiyi ve size niyet ediyorum. Siz de lütfen o güzel enerjilerinizi gönderin. Neyi merak ediyorsanız sistem tarafından, aklınızdaki kişi tarafından neyi merak ediyorsanız öğrenmeye niyet edin ballarım. Evet. Aklınızdaki kişiye ve size niyet ediyorum. En doğru bilgileri almaya, kanal olmaya niyet ediyorum. Aklınızdaki kişinin size karşı enerjisinde ne var dediğimizde nedamet geldi. Bakın. Pişmanlık, üzüntü veya mahcubiyet karışımı bir duygu karmaşası, geçmişteki bir davranış veya eylemden pişman olma dedi. Artık size ne yaptıysa şu anda yaptığı şeylerden dolayı bir pişmanlık enerjisi var. Peki sizin ona karşı enerjinizde ne var dediğimizde sizde de hicap geldi. Onaylanmadığı veya hoş görmediği bir durumun içerisinde olmak, utanç duymak, içinde bulunduğu durumdan kurtulmayı istemek dedi. Yani aklınızdaki kişi sizi nasıl şu an böyle kalp atımım <laughs> hızlandı. Şu anda evet sizi nasıl bir sürecin ya da nasıl bir durumun içerisine soktu bilmiyorum ama siz bu durumda, bu sürecin içerisinde olmak istemiyorsunuz. Evet, ortak enerjinizde ne var dediğimizde tabiat geldi canlarım. Bir kişiye veya duruma karşı duyulan önlenemez istekler, bağımlılık, irade dışı koparılamayan bağlar, saplantılı olarak bir kişiye veya duruma bağlanma dedi. Bu ikinizin ortak enerjisi. Biz şimdi ne dedik? Bakar mısınız? Burada da bir pişmanlık enerjisi var ya. Tövbe ya Rabbim ya. Şimdi kartlar bizimle konuşuyordu. Şimdi Siz aklınızdaki kişi, evet, sizin onu bırakamayacağınızı düşünüyor. Aslında o da sizi bırakmak istemiyor anladığım kadarıyla. Şu anda onun hayatında, ruh durumunda neler var? Öncelikle şu anki durumuna bakalım. Aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde, ruh durumunda, mevzularında neler var? Evet. Aklınızdaki kişinin şu an hayatında, gündeminde, ruh durumunda neler var bakalım canlarım. Sülalesiyle ilgili bir durumdan, biraz narsistlikten, iki durum aynı anda idare etmeye çalışmış. Şu anda kendini eli kolu bağlı çaresiz halde, yine zihninde yarattığı korku, kaygı, endişe sebebiyle burada bir üçlü ilişki ya da bir kalp acısından söz ediyor canlarım. Bakalım. Çok konuşası var. <laughs> Dili şişmiş arkadaş. Peki. Şimdi canlarım, hiç hoşlaşmadığım <laughs> şeyler söyledi. Evet. Şu an hayatında, gündeminde, ruh durumunda neler var dediğimde bana dedi ki sülalemle ilgili, ailem, köklerim, atalarımla ilgili mevzular var dedi ve ben bunları dedi zamana bıraktım dedi. Şu anda bakın inanılmaz narsist, inanılmaz kurnaz bir insan. Kendi çıkarı, kendi menfaati için bir şeyleri yönetmeye çalıştığını söyledi. Şu anda tensel olarak, ya çok kötü bir cümle kullandı yani. Yani şu anda tensel olarak iki kişiyi aynı anda idare ettiğini söyledi. Ben dedi aslında bir şeylerden uzaklaşmam gerekiyor ama dedi, kendimi eli kolu bağlı çaresiz halde hissediyorum dedi. Kendi kafasında yarattığı, yani evet kendi kafasında yarattığı bir takım düşünceler sebebiyle, zihninde yarattığı sanrılar, korkular sebebiyle şu anda önünü göremediğini söyledi canlarım. Ve bu insan şu anda gücünü de kaybetmiş. Ben dedi bir çıkmazın içerisindeyim. Gücümü kesinlikle toplamam gerekiyor dedi. Aşık olduğu insanla, yani duygu beslediği insanla şu an aralarındaki bütün iletişim, köprü, her şey kopmuş. Ve burada üçlü bir ilişki yaşanmış büyük ihtimalle ya da çok ciddi bir kalp acısı var. Ben bunları dedi şu anda çözüme kavuşturmam gerekiyor dedi. Yani bunu bu şekilde bırakmayacağını söyledi. Yine duygu beslediği insanlara karşı somut bir adım atmak istediğini ve şunu da söyledi. Yani size karşı bir sadakatliği var mıydı ama şu an çalıştığı, para kazandığı yerle alakalı olarak buraya gece gündüz çalıştığını ve sadakat gösterdiğini söyledi. Niye böyle bir cümle kullandı bilmiyorum. Böyle bir süreç içerisindeymiş. Peki.
Şimdi şu anda evet, sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi şu anda sizinle ilgili neler düşünüyor? Aklınızdaki kişi şu anda sizinle ilgili neler düşünüyor? Bakalım. Aklınızdaki kişi şu anda sizinle ilgili neler düşünüyor? Şu anda sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimizde hiç beklemediği anda bir yıkım yaşamışsınız bu insanla. Bu insan sizin sevginizden son derece emin. Sizden bir şeyler çalmaya çalışmış. Aranızda soğuk bir savaş, o büyük bir kavga. Şimdi zihninden geçen şeyler. Bakın canlarım. Aklınızdaki kişiyle birbirinizi savurup atmışsınız ve ben artık bu süreci dedi sonlandırmak istiyorum dedi. Size karşı duyguları var lakin bunu gösterirken tamamen çocuk enerjilerde davranmış ve çünkü niye böyle davranmış? Çünkü sizin sevginizden son derece emin bu insan. Burada arkanızdan bir takım işler çevrilmiş. Şu anda dedi ben önümü göremediğim için, yani seninle ilgili süreçlerde önümü göremediğim için şu anda bile isteye kendimi geriye çektim dedi. Sizinle ilgili beklediği bir süreci varmış canlarım. Ve arkanızdan o kadar çok iş çevirmiş, o kadar kurnazlıklar yapmış ki bu insanla soğuk savaşa girmişsiniz. Bir şeylerin sorumluluğunu alma noktasında maalesef tamamen çocuk enerjilere bürünmüş. Aranızda sadakatle ilgili çok büyük kavgaların olduğunu söyledi. Resmen birbirinize savaş açmışsınız bununla ilgili. Şimdi şu anda sizinle ilgili neler düşünüyor dediğimde siz artık kendi değerinizi, kendi kıymetinizi bildiğiniz bir enerji içerisine girmişsiniz canlarım. Tamam, sizin sevginizden son derece emin ama evet artık o tahtınıza oturup kendi kıymetinizi bildiğiniz bir enerji içerisindesiniz. Peki bu insan sizi tamamen kaybettiğini anlarsa, tamam mı? Aklınızdaki kişi, yani siz orada öyle bir duruş sergileyeceksiniz ki ya tamam artık bir daha asla diyebileceği bir enerji içerisine girerse, evet sizi tamamen kaybettiğini anlarsa, evet sizi tamamen kaybettiğini anlarsa, aklınızdaki kişi sizi tamamen kaybettiğini anlarsa o anda neler düşünür? O anda evet, o anda zihninden neler geçer? Sizi gerçekten kaybettiğini anladığı anda zihninden nasıl bir film şeridi gibi <laughs> bir olay geçecek? Önce kafasıyla bir kavga edecek, kabul etmekte zorlanacak.
Evet. Bu insan size çok güveniyor, biliyor musunuz? İnanılmaz şekilde bir güveni var. Bakın canlarım. Sizi tamamen kaybettiğini anladığında öncelikle kafasında, zihninde bir kabul etmekte zorluk çekeceği bir süreci olacak, tamam mı? Ve şunun kabulüne geçecek. Ben bu ilişkinin sorumluluğunu almadığım için şu anda bu kayıpları yaşıyoruz enerjisi içerisine girecek canlarım. Ve bu insan size o kadar çok güvenmiş, o kadar çok inanmış ki ne olursa olsun beni bırakmaz kafası içerisindeymiş canlarım. Şimdi size karşı adaletsizlik yaptığının son derece farkında olacak ve içinde büyük bir vesvesesi olacak. O anda ruhuna gelen, kalbine gelen ya da zihnine gelen en büyük etki tensel anlamda bir daha sizinle bir araya gelemeyeceğini, şunu söyledi: sen gittin, ben bittim. Anlatabiliyor muyum? Çünkü burada sizden kopamadığı bir takım durumlar var canlarım. Ve bu tamamen siz onun hayatından gittiğinizde artık kendi duygularını sorgulamaya başlayacak. İşte ben seni seviyor muydum? Aramızda nasıl bir duygu vardı? Seninle bir kadersel birliğimiz mi vardı? Biz bunları neden yaşıyoruz? Sizin bile isteye kendinizi geriye çektiğinizi ve uzaklaştığınızı, yani bunu bir nasıl diyeyim, bir taktik olarak yaptığınızı düşünüyor. Yani ilk başta bu enerjiye girecek. Yani kafasında bildiğiniz bir beyin fırtınası yaşayacak. Ve şuna çok inancı var. Şöyle söyleyeyim. Sizin evet sevginizden son derece inandığı ve bir şeyleri öncelikle zamana bırakacak. Ne olacak? Nasıl zamana bırakacaksın? Bakın canlarım, bu insanın perde arkasında sakladığı bir takım gerçeklikler var. Bu insan sizinle başka bir durum arasında kalmış. Ya bunu gizledi bilmiyorum ya da bu sebepten dolayı siz bir uzaklaşma enerjisine girmişsiniz. Şunu artık hani bu eğer kafasında taşlar yerine oturursa, bu ilk hani rehaveti atlatırsa da kupasıyla beraber tılsım ası, yani bir şeyleri hem duygularıyla hem de somut anlamda hem eyleme geçirerek hem de duygusal anlamda bir şeyleri başlatma enerjisi içerisine de girecek. Artık kendi ruhunda bir start verme enerjisi var. Önce bir şok geçirecek. Ben ne yaşıyorum, ne yapıyorum? İnanmakta zorluk çekecek. Sonra kendi kendine evet ya ben bu haksızlıkları yaptığımda o yüzden kaybettim enerjisi içerisine girecek. Peki şunu soralım. Bir şeyleri toparlayabilmek adına sizi tekrar kazanabilmek için bir çabası, bir gayreti olacak mı? Evet.
Sizi tamamen, evet, sizi gerçekten tekrar kazanabilmek için ruhunuzu, aşkınızı, sizi tamamen geri kazanabilmek için bir çabası, bir gayreti olacak mı? Sizi tekrar kazanabilmek için bir çabası, bir gayreti olacak mı dediğimde biz dedi şu an küstük. Bir şeylere adım atacağını söyledi. İçine dönmüş, bir şeyleri sorgulamış. Güneş, dünya, bir şeyleri muhakeme edecek, sorgulayacak. Ve yıldız kartı sizden tekrar bir daha şans istemek. Bakalım altına ne kartlar gelecek. Şimdi canlarım, ya bu şans üstüne <laughs> şans geldi. Bakar mısınız? Çok ilginç. Wow. Şimdi şunu söyledi canlarım. Bakın biz de evet şu an seninle küsüz ve birbirinize düşman olduğunuzu söyledi. Evet, düşman olduğunu söyledi. Ben seninle dedi duygular konusunda risk aldım, kumar oynadım. Duygusunu gösterme konusunda pintilik yapmış. Öncelikle sizi tamamen kaybettiğinin, çünkü balık kartıyla beraber güneş kartı, tamamen kaybettiğini anladıktan sonra canlarım, şu tensel anlamda sizden kopamıyor diyor. Bununla ilgili bir muhakeme sürecinden geçecek. Yani hani bir insanı hayatına almak bu bir süreçtir. O insana alışmak, herkesle o ten uyumunu yakalayabilir mi? Bunları sorgulamak, anlatabiliyor muyum? Bu evreden geçtikten sonra bir inziva sürecine çekilecek canlarım. Yani bir düşünecek ince ayrıntılarla nasıl yapabiliriz? Bu arada bu insanla ilk defa ayrılmamışsınız. Daha önce de bir ayrıl barış muhabbetleriniz olmuş. Bir inziva sürecine girerek bir şeyleri sorgulayarak evet titiz bir çalışma yapacak canlarım. Sonrasında bakın eğer bu süreçleri atlatırsa dünya kartıyla beraber kale kartı bir şeyleri gerçekten yıldızla yoncalar, ikisi de şansı temsil eder, tamam mı? Böyle evet sizin de bir şeyleri tamamlayabilmek adına ciddi adımlarla gelmesi gerektiğini son derece farkında canlarım. Evet, ciddi adımlarla sizden tekrar bir daha şans isteyecek ve tamamlanmak, aile, yuva, kökler ve size ait olmak adına eyleme geçeceğini söyledi. Bir çabası olacak mı? Evet, çabası olacak canlarım, Allah'ın izniyle. Tekrar sizden şans isteyecek. Peki şunu hazırlamadığım sorularda akışa göre gidiyoruz. Peki Şimdi evet, bir şeyler için çaba sarf edeceğini söyledi ama peki bu sizi elde etmek için mi, yani kandırmak için mi, yoksa gerçekten samimi bir geliş mi olacak? Evet, bu gelişi, bir şeyleri toparlamaya çalışması gerçekten samimi mi yoksa geçici mi? Evet, aklınızdaki kişinin bu çabası samimi bir çaba mı yoksa sizin gözünüzü boyamak için yapılan bir şey mi? Korkuları var. Duygularıyla somut adımlar atacak. Samimi mi yoksa burada geçici mi bu çabası, gayreti? Yani sizi elde edene kadar mı? Bakın canlarım, bu insanların en büyük zaafı ne biliyor musunuz? Tensel anlamda sizinle kopamamış olmaları canlarım. Şimdi birincisi şöyle bir korkusu var. Tamamen bu insana karşı düşman olmanız en büyük korkusu canlarım ve duygularıyla beraber geleceğini söyledi. Kupa kralıyla beraber evet, tensel anlamda sizden kopamadığı için duygularıyla beraber gelecek. Yani burada samimiyetle verilen şeyler. Yine yoncalar kartıyla beraber kupası. Yani evet, ben duygularımla geleceğim. Senden samimiyetle tekrar şans istiyorum dediği bir süreci var canlarım. Şöyle çok fazla canınızı yakmış mı? Yakmış. Sizi gerçekten kaybettiğini anladığında, tamam mı? Burada gerçekten iliklerine kadar yoksunluğunuz. Yani orada dersini alacak mı? Kesinlikle dersini alacak. Canı yanacak mı? Kesinlikle canı yanacak canlarım. Burada şans kartı, yine burada şans kartı. Net ve keskin bir karar vererek, yani orada sizi kandırmak ya da manipüle etmek adına değil, gerçekten net ve keskin kararlar vererek şans isteyecek canlarım. Yani bu yıkım onun şöyle sizinle, niye bu insan sürekli şans şans diyor biliyor musunuz? Çünkü siz bu insanı o kadar çok beslemişsiniz ki, yani sizinle arası kötü olduğu zaman, düşman olduğu zaman hayatında maddi anlamda kayıplar da yaşıyor. Yani bu anlamda da önünü göremiyor. Anlatabiliyor muyum? Bazı insanlar çok bereketlidir. Yani lütfen bunu da bir sorgulayın. Yani kendinize hayrınız dokunmayabilir ama etrafınıza çok fazla bu enerjiyi akıtırsanız kendinize bir şey kalmaz. Anlatabiliyor muyum? Orayı da bir dengelemeye çalışın lütfen. Benim dedi sakladığım şeyler var. Nedir bu? Neyi saklıyorsun perde arkasında? Benim dedi sana karşı bakın.
Seninle de küstükten sonra dedi ben hani dışarıya karşı bunu belli etmedim ya da şey yapmadım ama dedi hani bunu açık etmedim ama gizledim. Her şey normalmiş gibi davrandım ama sana yaptığım şeylerden dolayı da burada için için vicdan azabı çektiğim dediği bir süreci var canlarım. Yani gelişi samimi mi olacak? Evet, gelişi bir şeyleri çabası, gayreti samimi olacak. Peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor canlarım? Peki biz neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Neyi bilip neyi fark etmemiz gerekiyor? Ayrılık geldi canlarım. Şimdi iyileşme, düşünmek, aile, baskı, baskın ve merak etme. Şimdi canlarım, aklınızdaki kişiyle ayrıldığınızda, yani tamamen ipleri kopardığınızda, uzaklaşma, sırt dönme, ayrılığa dair mevzular, mesafeli olma ya da mesafe koyma dedi. Bu insanla evet hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz şeyler yaşamış olabilirsiniz. Baskın geldi, uygunsuz ve zamansız yakalanmak, bir durumun beklenmedik bir şekilde açığa çıkması, bir olayın perdesinin kalkması dedi. Burada baskı geldi, manipüle etme veya edilme, zorla yapılan ve dayatılan işler, daralma ya da sıkıntıya düşme dedi. Yani bunu siz ya da belki aklınızdaki kişi siz uzaklaştıktan sonra kendini böyle baskı altında hissetmiş olabilir canlarım. Ve burada siz uzaklaştıktan sonra, ayrıldıktan sonra bu insan artık bir şeyleri düşünmeye başlayacak. Bir durumu incelemek, titiz davranmak, olması ya da olmaması gerekenler üzerine muhakeme etmek dedi. Maalesef yaşarken bir şeyleri idrak edememiş. Bu arada siz uzaklaştıktan sonra sizi ciddi anlamda merak etmeye başlayacak. Bir durumu veya bir kişiyi, bir mevzuyu görmek, öğrenmek, anlamak için çabalamak dedi canlarım. Ve aile geldi. Ailevi mevzular, aile bireylerin gündemde çokça olması, aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma. Sizi kaybettikten sonra gerçekten neyi kaybettiğini, ne istediğinin bunun farkına varacak canlarım. Aslında bu ilişkide de böyle bir ayrılık sürecinden geçmeniz gerekiyormuş. Çünkü iyileşme geldi, derindeki yaraların şifa bulması, ruhsal iyileşme veya frekans yükselişi, eril dişil enerji dengesini yakalama, iç dünyadaki kuraklığa düşen yağmur tanesi dedi. Evet, bir şeylerin şifalanması için bir şeylerin kaybedilmesi ve çaba sarf edilmesi gerekiyor. Yani bu ilişkide anladığım kadarıyla bir dengelerin, taşların yerine oturması için böyle bir süreçten geçmeniz gerekiyordu canlar. Yaşadığımız hiçbir şey öylesine yaşamayız, tesadüfen de yaşamayız. Tamamen tevekkül olarak, yani o şekilde olması gerektiği için yaşarız canlar. Sevgili dostlarım, Okumamız bu kadardı. Geldiğiniz, beni izlediğiniz için, kanalıma abone olup oraya güzel yorumlarınızı bıraktığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Hepinizin kalbinden öpüyorum. Biliyorsunuz bunlar kolektif bir okumaydı. Şayet bireysel bir bakım isterseniz ben WhatsApp üzerinden görüntülü olarak seans yapıyorum. Hayatınıza dair her şeyi konuşabiliriz. Ben yaşam koçuyum. İlmim, bilgim, gücüm yettiğince Allah korusun üzerinize yapılan negatif işlemlerden tutun. Aile ve atalardan getirdiğiniz karmalarınız olabilir. Her şeyi benimle paylaşabilirsiniz sevgili dostlarım. Bakım esnasında da bir sorun görürsem oraları şifalandırmak adına ilmim, bilgim, gücüm yettiğince katkı sağlıyorum. Sağladığım katkılar için ücret almıyorum canlarım. Sadece bakım ücreti alıyorum. Şayet bireysel bir bakım isterseniz de 0553 648 0679 numaralı telefondan sevgili asistanım Aleyna ile yazarak iletişime geçerseniz o size yardımcı olacaktır. Hepinizin tek tek kalbinden öpüyorum. Hepinizi en güvenli yere, Yüce Yaradan'a emanet ediyorum. İyi günler diliyorum canlarım. Gene kopamadık. <laughs> Kopamıyoruz sizinle. <laughs> Hadi bakalım bismillah. <laughs> Niye öyle olduk? Ya Allah ya bismillah. Hadi bakalım.